Ama şöyle yani alan Samsun ilimiz Karadeniz'in metropol şehri. Havza ilçemizde e, bu metropol şehrin ve Karadeniz'in giriş kapısı konumunda. Buradan yaklaşık günde yirmi bin civarı araç geçmekte. Dolayısıyla trafik güvenliği açısından Havza ilçemiz çok önemli bir konuma sahip. Mevcut Havza Bölge Trafik Denetleme İstasyonu Amirliğimiz bin dokuz yüz doksanlı yıllarda faaliyete geçmiş. Yani yaklaşık otuz beş yıllık bir e, bina geçmişe sahip. Şu an içinde bulunduğumuz alan yirmi iki dönümlük bir alan. İnşallah burası vatandaşlarımıza daha kaliteli kamu hizmeti sunmak adına son derece teknolojik e, mimariyle e, yapılmak suretiyle inşallah iki bin yirmi beş yılının yaz aylarında faaliyete geçecek ve e, dört Mart iki bin yirmi dört tarihinde Havza ilçemizde dur ihtarına uymayan bir vatandaşın çarpması sonucu şehit olan polis memurumuz Orhan Mutlu'nun ismi de bu tesiste yaşatılacak. Burası son derece teknolojik bir tesis olacak. İçinde ofis alanları, sosyal alanlar, yaşam alanları, eğitim alanları gibi tesisler olacak. Aynı zamanda polis uygulama noktası da bu alanın içinde olacak. İnşallah Samsun ilinin ve Havza ilçesinin gelişiminde bizlere desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen ve onların desteğini has safhada hissettiğimiz Sayın Bakanımız Mehmet Muş ve Sayın Valimiz Orhan Tavla'nın da destekleriyle ilçemizin ve ilimizin gelişimine yönelik çalışmalar devam edecek.